Bugün sizinle beraber tamam Fenerbahçe olduğumu bir videomda söylemiştim ama birazcık bu Galatasaraylıların öfkesini çekecektir. Bana ablamın doğum günümde verdiğim kupayı 55 yıl sonra açıyoruz. Tableti şöyle birazcık yerden çekeceğim. Göremiyorsanız özür dilerim. Şöyle açmaya başlayalım. Tamam. Açtım. Ve çok güzel bir tane boyası çıkmamış. Oha. 55 yıl sonradan sonra boyası çıkmamış. Güzel bir bardağım. Bu videoyu izlediyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve 300 görüntülenmede yeni video var. Görüşürüz.